TurkNet'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben teknoloji editörü Furkan Karaca. GigaFiber'in bu bölümünde arkadaşınızla paylaşabileceğiniz büyük bir mutluluktan bahsedeceğim. Mutlu olduğumuz şeyleri paylaşmayı seviyoruz. Özellikle TurkNet kullandıktan sonra birçok tüketici buradaki deneyimini etrafındaki insanlarla paylaşmaya başladı. TurkNet bunun farkına vardı ve güzel bir kampanya var. Eğer sizler TurkNet'e bir arkadaşınızı getirirseniz hem arkadaşınız hem de siz bir ay ücretsiz internet kullanmaya başlıyorsunuz. Peki bu nasıl bir süreç? Hemen anlatmaya başlıyorum. Sizler TurkNet'in online işlemlerine girdiğinizde bir davet kodu alıyorsunuz. Buradaki davet kodunu farklı uygulamalar üzerinden ya da direkt olarak arkadaşınızla telefon üzerinden paylaşıyorsunuz. Arkadaşınız buradaki davet kodunu ya başvuru sürecinde ya da telefon üzerinden TurkNet temsilcisine veriyor. Ardından da internetini bağlatmış oluyor. İnterneti bağlattıktan sonra mutlu bir ay geçiriyorsunuz. Ardından da hem siz hem de arkadaşınızın faturası bir ay boyunca TurkNet tarafından ödeniyor. Peki arkadaşınızla beraber bu deneyimi paylaştıktan sonra arkadaşınızı neler bekliyor? Eğer onu ikna etmek isterseniz bu videoyu gönderin. Hatta TurkNet YouTube kanalına abone olursa direkt olarak GigaFiber hızında birçok detaydan bahsediyoruz. Ancak yine de hatırlatmak isterim. Sizler TurkNet'e başvurduğunuzda aslında sizi uçtan uca bir dijital deneyim bekliyor. Arkadaşınıza bunu söyleyin. Herhangi bir şekilde farklı kuryelerle bir yere gitmekle farklı detaylarla uğraşmıyor. E-Devlet üzerinden sözleşmelerini gerçekleştiriyor. 2-3 gün içerisinde internet bağlatılıyor. Ardından da arkadaşınızdan herhangi bir taahhüt istenmiyor. Yani 15 ay boyunca kalırsan sana sabit fiyat veririz. Ardından da 15 aydan önce çıkarsan sana ceza yazarız gibi şeyler bulunmuyor. E peki fiyat sabit kalmayacak mı? TurkNet bunu da düşünmüş. Taahhüt yok ancak sabit fiyat garantisi var. Sevgili izleyiciler, eğer arkadaşınız TurkNet'te olursa ona şu tavsiyeyi verin. Online işlemlerden sabit fiyat garantisi başlatsın. 12 aylık ücreti kredi kartıyla ödeyebilir. Hatta bankası eğer ona bir imkan sunuyorsa da 6 ay taksitle bu ödemeyi gerçekleştirebilir. Ardından 12 ay boyunca herhangi bir şekilde zamdan etkilenmez. Peki bu 12 aylık süreç içerisinde örneğin 8. ayda çıkmak isterse ne olur? Kalan 4 ayın ödemesini alır. TurkNet sabit fiyat garantisi veriyor ancak taahhüt gibi herhangi bir ceza bedeli de ödetmiyor. TurkNet'e geçen bir arkadaşınızın yolculuğuna hem de bir ay boyunca ücretsiz interneti nasıl kullanacağınıza yakından bakmış olduk. Uçtan uca dijital bir deneyimle hızlı bir internet istiyorsanız altyapınızı hemen sorgulayabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. GigaFiber'in diğer bölümlerinde sizlere farklı bilgiler aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.